Merhaba arkadaşlar, Sese Koş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox oyununu deneyeceğiz. Roblox içinde hapishaneden kaçma oyununa başlayacağız. Hadi başlayalım. Hapishanemizden kaçalım. Evet, hapishanedeyiz. Merhaba gardiyan. O, en iyi oyuncu diyor. Bakalım. Dayı sen burada ne yapıyorsun ya? Kafan tuvalete sıkışmış. Neyse, vakit kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Kaçmaya. Boruların üstünden geçiyoruz. Ha, bak bir kişi daha kaçıyor. Bebako otuz üç. Bebako. Kır. Evet. Gel. Aksiyon filmi tadında bir oyun. Evet, engellerimizi bir bir aşalım. Evet, aşıyoruz. Koş koş. Oo, bütün hapishane kaçıyoruz. Takip edin beni arkadaşlar. Tuş, bu tuş, tuşumuza basalım. Evet. Devam. Hayır. Aşağı düştük. Bir daha deneyeceğiz. Evet. Beni takip edin arkadaşlar. Allah olmadı. Zıpla. Zıpla. Evet, bir daha. Evet, geçmeyi başardık. Al anahtarımızı. Kır kapıyı. Ey yavrum be. Devam, kaçıyoruz. Evet, gardiyan orada. Evet, gardiyan arkasını dönmüşken koş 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 koş. Tuşa bas. Hayır, gardiyana yakalandık ama tuşa basma görevini başardık. Şimdi gardiyandan kaçacağız. Gardiyan orada, koş. Koş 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 koş. Allah, osuruklu gardiyan. Sırt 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 geliyor. Koş koş koş. Hayır. Zıplayamadık ya. Yavaş yavaş. Evet. Aşağıya düşmeden. Dengemi kaybetmeden. Aa! <laughs> Gardiyanın önüne atladım ya. Evet, başardık arkadaşlar. Geçmeyi başardık. Evet, hapishaneden kaçış devam.
Evet, hapishanenin tuvaletine geldik. Buradan buz açalım abi, kürek var. Kaz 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 kaz. Yer küreye kadar kazdık maşallah. Devam. Evet, sıra lavların arasından geçeceğiz. Hayır, ateşe düştük, kül olduk. Ho, alev topları geliyor arkadaşlar. Birinden kurtulduk. Sıra öbüründe. Merhaba, nerede? Gönder. Kaç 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 kaç. Şuraya saklanalım. Evet, kurtulduk. Alev topundan da kurtulduk. Koş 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 koş. Yukarı çıkıyoruz. Ha, gardiyan orada. Aman. Aman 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 aman. Git buradan. Hayır, yakalandık arkadaşlar. Burada da gardiyan var. Bu sefer muhafız gardiyanı. Evet. Şu açmayı başardık. Şu tarafa gel bakayım sen. Ne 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 beni yakalayamaz ki. Evet, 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 zırt, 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 zırt. Bizim peşimizi bıraktı. Evet arkadaşlar. Nasıl bir hapishane? Hapishane zindana dönüştü. Evet, ilkel bir asansör. Karşımıza çek kolu. Çek. Asansörümüz çıkıyor. Bu kolu çeksem geri beni aşağı indiririm. Evet arkadaşlar. O geri hapishaneye geldik. Neyse, dilim damağım kurudu. Şimdi kola içeyim. Oh. Ne oluyor? Aman Allah'ım, bu ne hızdır. Acayip hızlandım.
Aman Allah'ım, bu ne hızdır. Hastanenin çıkışına yaklaştık. Evet. Ah, yine atlayamadım ya. Aha. Ya hak. Ya hak. Sakin. Bismillah. Devam. Kaçmaya devam arkadaşlar. Devam. Has, hapishaneden hep beraber kaçacağız. Saklanma odası diyor. Bura nere? Saklanma odası. Şuradan devam edelim. Evet. Bir merdiven bul diyor. Merdiven. Şu oda, odanın içinde olabilir mi acaba? Merdiven bulmam lazım. Gir. Neredesin merdiven? Aha. Hı hı. Allah Allah. Bunu alalım. Biraz daha şöyle koyalım. Çıkalım. Allah. Çıkamadık. Bir daha. Evet arkadaşlar. Az kaldı, hapishaneden kaçacağız. Bakalım yukarılarda ne var? Yukarılarda. Kaçış odaları. Acayip bir rüzgar var. Acayip acayip. Hayır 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 hayır.
Evet. Geçmeyi de başardık. Rüzgardan şu an yine atlamalı hoplamalı bir bölüm geldi. En sevmediğim yerler bunlar ya. Evet arkadaşlar, hastane kaçmamıza çok az kalmıştı ki bağlantımız kesildi. Bir on saniye, belki on dakika daha olaydı başarabilirdik. Evet arkadaşlar, neyse. Bu bölümümüzün daha sonuna geldik. İkinci Roblox videomuza tekrardan buluşmak üzere. Sizden güzel beğeni bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum.